Miyim?
Öyle uygun gördük. Bu işte birinci kural, üstlerine gereksiz soru sormamak, alttakilere gereksiz açıklama yapmamak. Anlaştık mı Berna Hanım?
Evet.
Şimdi ben bir talimat vereceğim. Size bir telsiz verecekler. Bu telsiz her zaman açık olacak. Ben ne zaman ararsam siz anında cevap vereceksiniz. Telsizi alın. Daha sonra karantinadan Yasemin isimli mahkumu buraya getirin.
Tamam.
Aynur, sen niye geldin buraya?
Gazete yazmış, gardiyan söyledi. Sen okumadın mı?
Anam, bizim gaz sokacak halimiz mi vardı?
Albüm yapacağım, klip yapacağım diye oyaladı herifin biri. 30 bin liramı çarptı. Ben de yaktım çırasını.
Nasıl yaktın?
Basbayağı böyle benzin döküp yaktım.
Tel sarı bebeğim, tel sarı. Tel sarı bebeğim, tel sarı.
Teşteki arkadaşlarınız kuru giysi istedi.
Sen bir şunu karıştırıver, ben eşyaları hazırlayayım. Oo, hanimiş bunun annesi? Neredeymiş bunun annesi?
Ver bebeğim. Tutayım ben.
Ay yok, sen bunu karıştır. Bunu vermem. Anası bana emanet etti.
Yok artık, o kadar da değil.
Sen onu indir sobadan. Ben eşyaları vereyim, sonra gelip pişiririm. Oh canım benim, canım bir tanem benim. Oh yerim.
Yasemin!
Buradayım. Çıkıyor muyum?
Bilmiyorum. Müdür bey çağırdı.
Müdür mü? Ahmet Bey geri mi geldi?
Hayır. Ekrem Bey vekalet ediyor.
Vay! Ekrem müdür oldu ha?
Yasemin! Hırkayı unuttun.
Ay unuttum valla. Dönüp vereyim mi?
Ver bakalım.
Sağ ol.
Kim bu Ekrem? İyi biri mi?
Ay ne bileyim. Huyunu suyunu bilmediğimiz biri olacağını bunu tanıyoruz bari.
Oh yavrum benim. Bak bak neredesin? Neredesin sen canım benim? Bir tanem. Oh. Aa, o mama sulu olmuş. Annesi bu kıvamda yapıyordu. Hıh. Annesi bir tek kaşını kaldırmayı biliyor. Mamanın kıvamını tutturamıyor. Basıyor sütü. E doymuyor bu. Ben biliyorum ama karışsan olmaz. Sen bol koy pirinç ununu. Şimdi koyarsam topak topak olur. Bir şeycik olmaz. Karıştırıver soğuk sütle. Az az akıt içine. Bu böyle olsun. Bir dahaki sefere öyle yaparız. Anası orada kalırsa gül gibi bakarız buna. Kutsiye Hanım özlemişsin. Özlemişim ya. Kızım doğursaymış. Böyle bir şey olacakmış torunum. Kızınız hamile miydi Kutsiye Hanım?
Girin.
Oo Ekrem, hayırlı olsun.
Doğru konuş Yasemin. Ahbabın mıyım ben senin? Berna Hanım, karantinadaki yeni mahkumu buraya getirin lütfen.
Baş üstüne.
Aşk olsun Ekrem. Müdür oldun diye bana hava mı yapıyorsun yani?
Yasemin, gerizekalı gibi davranıyorsun. Başkalarının yanında benimle samimi görünmesene gözüm. Hiç kafan çalışmıyor mu senin?
Ay hep atlıyorum ya. Sen başkalarının yanında bana böyle davranınca ben de şey sandım.
Ne sandın Yasemin? Herkesin yanında sana kebap mı ısmarlayacağım?
Ay sen beni o yüzden o kadar ıslattırdın.
Hele şükür anladın Yasemin. Bundan sonra dikkat et, açık verme.
Tamam vermem.
Geç şöyle otur anlat. Gel.
Hadi anlat, dinliyorum.
Nereden başlayayım?
Ya en başından anlat işte.
Dönüş yolunda Ziynet'le Perihan kadınlar arasında isyan başlatma lafı döndürdüler. Sonra havalandırmaya gidip kapıları tuttular. Sonra ne oldu anlamadan birdenbire ortalık karıştı.
Kim başlattı yangını?
Zinet.
Peki ilk kim yardım etti?
Perihan. Sonra o ikisine de diğerleri uydu.
Bak sen görüyor musun şu Perihan'ı ya? Sonradan sonraya başımıza bela kesildi. Beray desen zaten çıban başı. Peki bu karantinadaki yeni mahkum nasıl biri?
Bilmem. Dik kafalıya benziyor. Patronun işlerini yakmış.
Biliyorum, biliyorum. Sizin koğuşa koyacağım. Aman dikkatli ol. Gözün üstünden ayırma.
Olur.
Berna Hanım.
Buyurun Ekrem Bey.
Mahkumu getiriyor musunuz?
Evet, gelmek üzereyiz.
Sen kalk kalk. Şimdi bu yeni gelen mahkum senden şüphelenmesin. Kalk kalk. Kalk kalk. Ayakta bekle. Girin. Berna Hanım, mahkumu koğuşuna götürün. Sen de gel bakalım şöyle. Suçun pek enteresanmış.
Neymiş enteresan olan?
Sesini düzelt. Burada böyle konuşulmaz. Anlat şimdi.
Beni kandıranların ocağını söndürdüm. Ne var bunda?
Bir şey var ki buradasın. Kundakçılık ağır suç.
İnsan yakmadık ya. İnsan yakanlar utansın.
Vay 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 vay. Dilde pabuç gibi ha. Nerelisin sen?
Sivaslıyım. Bir şey diyeceksen açık söyle.
Bana bak. Ben böyle sevmem efe efe konuşanları. Burada kimse sevmez.
Kendimi sana sevdirecek halim yok benim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şaka mısın sen ya? Daha dakika bir gol bir. Bu ne biçim konuşma lan?
Seni buraya oturtmuşlar ama müdür dediğin böyle konuşmaz. Sen nasıl müdürsün?
Hadi! Doğru dedin. Müdür oldum artık ben. İlk geldiğin andan itibaren kaşınıyorsun. Ama ben artık müdür oldum. Seni ben kaşımayacağım. Başkasına kaşıtacağım.
Her belalı başa bir köpek bağlanır derler.
Ulan müdürüm dedin sen! Benim derdim topluyor demedim! Bana bak. Hücreler senin gibilerle dolu. Ama ne oldu? Beni korkutamadılar. Şu kıt aklın.